LinkedIn'de harika bir potansiyel müşteri bulma yönteminden bahsedeceğim. Aslında hedef kitleye ulaşmaya çalışırken genellikle onların postlarına, mezuniyetlerine falan bakıyoruz. Ama gözden kaçırdığımız bir sekme var ki en önemli hedef kitle bilgisi orada yatıyor. Nedir bu? Etkinlikler bölümü. Mesela LinkedIn üzerinde pazarlama araması yapıp akabinde etkinlikler sekmesine geçerseniz farklı farklı pazarlama etkinlikleri ve onlara katılacak katılımcı sayısını göreceksiniz. Daha iyisi de eğer bu etkinliklere kendiniz katıl butonuna basarak katılırsanız kimlerin katıldığını adına soyadına kadar bulabiliyor olacaksınız. Eğer bu işle ilgili bir hizmetiniz veya ürününüz varsa da asıl altın madeni burada yatıyor. Direkt buradan pazarlamaya başlayabilirsiniz. Mesela hemen hedef kitlenizi oluşturun ve onlara mesaj göndermeye başlayın. Özellikle yabancıların kullandığı bu teknikle hedeflerine çok hızlı ulaşabildiklerini biliyorum. Çünkü bana da sıkça mesaj geliyor. Bu tür sinyalleri takip ederek siz de hedef kitlenize direkt LinkedIn üzerinden ulaşabilirsiniz.